Merhaba DS severler. Merhaba arkadaşlar. Bugün DS'nin 23. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ben 2 gündür yoktum, sebebi yani böyle bir fikirleşiyordum ki, yani düşünüyordum ki yani ne yapabilirim acaba? 2 gün düşündüm, düşündüm, fikirleştim ve aklıma bir fikir geldi. DS kafede çalışırsa ikinci bölüm. Hatırlarsınız belki 17 ya da 18. bölümlerde siz bakarsınız kanalıma. Orada DS kafede çalışırsa bölümü vardı. Ha, onun ikincisi bölümü. Daha bundan sonra kardeşim ben bittim. Bitti. Bir bölümün ikinci türü gelmeyecek. Belki partı da gelir ama gelmeyecek öyle. Bilmiyorum ben. Neyse o zaman pek de uzatmayayım. Video DS'nin maceraları bölüm 23. DS maceraları bölüm 23. DS kafede çalışıyor bölüm 2. Bölüm 2 artık. DS kafede çalışıyor 2 bölüm neydi? 2. O zaman let's go. Oğlum dik lan, bizim ekran kartı almamız lazım. Ne kadar bir bakayım mı? A a a a. Oğlum baştan söylesene, bizim 2000 liramız varsa neden harcamıyoruz? Ba is ba it's spot. Aa, anladım, iPad almıştın. O yüzden 4000'de 2000'e düşmüş lan. Senin kafana şaplak mı vurayım ben? Ne yapayım? Sana. Aa. Oğlum bilmiyorsa ben ne yapayım ya? Bekle bekle, kapı çalıyor bir dakika. Vallahi benim kafam falan, kapı çalıyor. Geldik geldik, patlama, geldik geldik.
Merhaba çocuklar, size işte fikrim var. Merhaba çocuklar, size işte fikrim var. Benimle çalışmak ister misiniz?
Ya bu bir oyuncu şerefsiz değil mi lan? O sen ne işin var lan bu oyuncu şerefsiz? Bizim takımdan değilsin ya. Ha ben size kayıt olmuştum. He sen kayıt olmuştun. Şimdi ben bakayım bir. Çık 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 çık. Ha sen kayıt olmuşsun. Ama birden seni atabilirim ha. Ben buranın şeyim ne diyorlar ona, lideriyim. Asıl bacak liderse lideriyim buranın.
O zaman abi ben size bir iş yapayım. Kafede.
Kafe sözünü bir de çalış. Bana söyleme. Adam gelmişti 2 saat bize uğraşıyordu. Gerçi midir alıyordu lan? Anlat bir bakalım.
Aa, liderim bu. Liderim de lider. O şey olmuştu. Lazer'dan Azerbaycan gitti. O gitti. O yüzden gelmeyecek biraz süre.
Allah'a şükür. Allah peşimizden başımızdan bir girmeyecek ha. O kel müdürün kafasından güzel bir dombala dombala yaparım ha. Onun kafasında 5 gece 5 gün 5 gece 5 gün 5 saat 5 dakika Şey yapmak olur. Davul çalarak güzel bir oyun yapabiliriz. Mesela damba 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 damba. Öyle ya. Ya da düğün yapabiliriz onun kafasıyla. 200 liraya kafasını satak davul gibi. Bir çayla satarız ha.
Liderim siz ne? Sus! Bana cevap verme. Tamam liderim. O zaman siz işe girmek istemiyor musunuz?
Gireceğim kardeşim. Gireyim, gireyim, gireyim. Tamam gireceğim ya. Bıktık ya. Bıktık ya. Bıktık.
15 dakika sonra. Tixi. Aa, burası neresi birader? A, S, P, A, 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 A. Oğlum biz durakta mıyız? Neredeyiz? A, A. He, biz şeyin yanındayız. Şu neydi ya lan oyun? Hep base'imizin önündeyiz. He, hatırladım, hatırladım. Aa, ne yapacağız burada? Aynı. He, tamam o zaman sen gidebilir misin? Tamam, memnuniyetle.
Of ya, bugün de kafamız şişecek vallahi, ben size söylüyorum. Kafamız şişecek. Aha, ilk müşterimiz geldi. Bu kim lan?
Abi bulup bulup ben senin çadırındayım. Gelebilir miyim içeri? Gel gel, ne istiyorsun canımın içi? Ben bir tane ballerina cappuccino alayım. Tamam. Abi neden böyle böyle göz kırptın? Tamam tamam ya. Tamam ya, göz kırptın, neden göz kırptın? Sana ne? <laughs> Tamam tamam, ağlama lan bisküvit. Hı? A a a. Ani hanyama bolicuma. What's that? Oğlum ne yaptın lan? Aa. Abi. <laughs> Tamam ağlama, bisküvitin ikincisi. Tiki. Tek şeyde. <coughs> Tamam Tiki, tamam, al al hadi. Cookie. Balerin cappuccino'm nerede? Bir dakika canım içi. Lan çalışmıyor mu? He.
Vallahi oldu, mis gibi oldu. Ağzım yani blup blup. Oh be, su ne güzelmiş ya. Oğlum yine mi müşteri ya? Bu kim lan? Oğlum bu ne lan? <laughs> Bu ne lan oğlum? Bu dersanin yani benim düşmanım. Evet, ben yeniden geldim. Bu arada arkadaşlar Remaster'ı Default yani yeniden düzelttik, göz düzelttik. Adam çoruydu. Yani göremiyordu. Sağırmış lan bu. Neyse. Ben sana ne yapabilirim? Sen çeteni verebilirsin. Bekle lan şimdi. Bekle lan şimdi. Ne yapacaksın? Gel önüme gel gel hele bir. He, ne yapacağım bana? Watch up! Bundan sonra bir de o bok yer bizim mağazamıza gelir, kafemize. Aa, bu kim lan? <laughs> Ogi ogi. Lan bu çeteden mi? Hı? Çık, bu iş sende ben. Ben bırakıyorum kardeş. Bu iş sende. Bu iş sende kardeş. Ben bırakayım. Aa, ne yapabiliriz ki ben uzanayım buraya. He. Bak ne yapabilirim bana. Arkadaşlar ayağım gördüğü için özür dilerim. Siz oraları kesersiniz oraya. Oraya bakmazsınız. Ha? Abi, abi bakayım abi. Görüntüyü veremem. What's the GTA San Andreas. GTA 3 vasıta. Yine ayağım görünü baktım. Neyse. Oğlum ne yapıyorsun? Razı çoklu. Oğlum siz mi böyle lanet getirmişsiniz kardeş? Sana ne be, sana ne, istesen ben buranı kumla doldururum. Sana ne? Kovuyorum lan sizi. Sen hatırlamadın mı? Ben sen lideriyim. Ne? Abi, abi ne olur.
Bekle lan şimdi sen. Ne yapacaksın? Boçum! Boçum! Artık yeni masamız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İsteyenler 2500 lira. Oğlum sen bana ne geliyor? <laughs> Gördünüz mü? Ölü kan gelen bir şey.